Kötü bir haberim var ama.
Tolong, Mak.
Uuu, çok kötü, bu ne? Simsiyah.
Siapa kau?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah. Allahumma.
Duayı mı bilmiyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber Korkunç Cuma'nın elli yedinci bölümüyle birlikteyiz ve bugün çok eskiye dönüyoruz. Korkudan her hafta olduğu gibi bu haftada korkacağız ama bu sefer bir şeyleri çözmeye çalışacağız.
Altımıza s**.
Yorumlarda herkesi bekliyorum arkadaşlar. İzleyeceğimiz üç videodan üçünün de gerçek mi yoksa değil mi diye tartışmanızı istiyorum. Şöyle olacak. Birinci video gerçek ya da değil. İkinci video gerçek ya da değil. Üçüncü video böyle yorum atmanızı istiyorum hepinizden ve söz veriyorum bütün yorumlara kalp atacağım. Söz veriyorum. Halen daha da kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Başlayalım. Ne oluyor oğlum? Çok sesli, çok sesli. Oradan çevireceğim ben.
Yelah. Aku sial lah, aku tak boleh tahan sial. Saya tadi sampai nak kencing sial aku.
He, bunlar balıktan geliyorlar arkadaşlar.
Aku sampai nak terkencing sial.
Balıktan geldikleri için de balık hakkında konuşuyorlar işte.
Ketawa, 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 ketawa.
Ne alaka işemek falan ya? Ne oluyor?
Tak apa, abang dia saya kencing kat sana dah. Eh, korang mengaku. Aku kencing kat tepi je.
He, çocuğun tuvaleti geldi, bir yere işeyecek.
Bodoh lah korang.
Erkekler bunu yapar bu arada yani. Durup dururken ağacın köşesine, oraya buraya işeriz abi biz.
Iyalah.
Ve zifiri karanlıksa tabii ki de. Bakın buraya işer miydim ben? Kanka ben buraya işeyemezdim. Buradan insan geçebilirdi bakayım. Buradan insan geçebilir ya.
Hmm, okey.
Lavuk gülmekten altına işeyecek duruma gelmiş ya. O kadar komik olaylar. Bunların korkunç yanı ise sanki onun gözünden görüyormuş gibi olmamız. O yüzden bayağı korkunç zaten. Bildiğin işiyor şu an. Ne oluyor oğlum?
Eh, bodoh lah korang.
O ses neydi kanka? E bu kadın sesi.
Eh, sial lah, aku nak kencing lah siap. Eh, bodoh lah. Eh, kau.
Ne oluyor oğlum? Orada çocuklar.
Eh,
Sana seslenen başka biriydi kanka. Öyle her bulduğun yere işeme ya. İşte bunu yapma ya. O ne lan? Bak ben kadın sesi demedim mi? Şimdi altına işiyor. Şimdi altına sıçacak bu kadın. Oğlum o ne ya?
astagfirullah.
Estağfurullah mı? Ha bunlar Müslümandı doğru ya. Bunları çekenler Müslümandı arkadaşlar.
Eh, guys. Eh, okey, okey, jalan, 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 jalan. Jalan, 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 jalan. Tak apa, tak apa, nanti kita berbual, kita berbual. Cepat, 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 cepat.
Oğlum o gördüğü şey çıldırırdım ya. Ben de işiyorum abi. Bunu görseydim ben.
Tak apa, sorry, sorry, sorry. Tak apa, nanti kita berbual lah.
Ederdim.
Sekejap. Abang, ah. Tak, tak.
Neden böyle davranıyorsun harbiden? Ben şaşırdım. Bir açıklama yap.
Tak apa, kita keluar dari sini dulu. Kita keluar dari sini dulu, okey?
Eh.
Sesler çok fazla.
Cap, okey tak? Alamak. Asal Win?
Niye gitmiyor oğlum?
Dah, dah, tak, dah, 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 dah. Kita baca apa kita tahu, okey? Kita baca apa kita tahu.
He. Ezbine, ezbesmele çekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar.
Ne oluyor kanka?
Cuba lagi, cuba lagi, pelan-pelan ni.
Daha da korkunçlaşmaya başladı şu an benim için.
Oh. Cap, okey tak?
Tamam. İyi, yola git, yola çıkabildiler sonunda, tamam. Şimdi bu video bitiyor mu burada? Bitmemiş daha. Bitmemiş daha.
Assalamualaikum.
Esselamu aleyküm dedi mi? Aleykümselam birader.
Mak.
Eve geldi ama eve gelmesi çok...
Mak.
Oğlum ben tek kalamazdım herhalde böyle bir şey.
Mak.
Bilmiyorum ya.
Eh, takkan belum balik. Berapa ni?
Saat kaç? Tamam, eve geldim. Normal klasik bir insan eve geldiğinde işte saatini çıkartıyor. Çantasını koyuyor falan filan. Yatağa da uzandı. Sıkıntı yok bunda.
Ah, penat betul.
Oğlum insan bir düşünmez mi?
Astagfirullah.
Ha, gördüğü şeyi hatırlıyor.
Besok bangun pagi.
Sıkıntı yaratıyor da tabii. Ne oluyor oğlum? Bitmedi mi daha? Oğlum ne oluyor lan? O ses ne? Allah senin bak bir şey diyeyim mi? Uyandığında başında böyle bir şey olacak. Kafayı yerdim. Tüylerin diken diken oldu yine bak. Her video gösteriyor diyorsunuz ama oluyor be kardeşim. Niye yalan söyleyeyim şimdi? Çok kötü oldum. O ne kanka? Rüyaydı, rüyaydı. Tamam, bir daha uyuduk. Yine uyandı. Ne oluyor? Karabasan. Hareket edemiyor değil mi şu an? Kaldıramıyor kolu bacağı.
Ne oluyor lan? O ne oğlum? El mi onlar? Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu yaşadım ki ama böyle değil. Görsel olarak değil ama. Ben bunu yaşadım. Çok kötü bir şey bu. Çok kötü bir şey bu. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok kötüydü bu ya. Çok ucuz bir jump scare'di yani. Buna nasıl kandım ben kanka? Beklemiyordum. Bitti sanmıştım her şey. Şerefsizin oğulları ya. Of. Yemin ediyorum sıçradım ya. Bu neydi ya? Bu arada neden bu kadar korktuğumu soruyorsunuz ya.
Kanka hiç korkunç değil.
Falan filan. Arkadaşlar kulaklıkla dinlesenize şunu be. Sesleri fullesenize. Altıma sıçtım ya. Boğazım ağrıdı yemin ediyorum. Ben de kendi anımı anlatayım bu sırada arkadaşlar. Uyku felci diyenler var. Tabii karabasan diyenler de var. Ben yaşadığım için söylüyorum. Ben normal yatıyordum. Böyle uykundan uyanmış gibi oluyorsun ama halen de uykunda olduğum bir ara oluyor, tamam mı? Bu herkes olmuştur. Hani sabah okula gitmek istersin ama böyle gidersin, bu yüzünü yıkarsın, yemek yersin falan filan, sonra gözünü bir açarsın halen de yataktasın. İşte bu şeytanın oyunu. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Bunun bir üst seviyesi de yine onları yapıyorsun falan filan. Farkına varıyorsun, uyanıyorsun ama uyanamıyorsun. Kalkmaya çalışıyorsun, kalkamıyorsun. Ellerini kaldırmaya çalışıyorsun, kaldıramıyorsun. Bildiğin vücudun kilitleniyor. Felç gibi kalıyorsun böyle. Her şeyi görüyorsun ama hareket edemiyorsun. Ben bir şey görmedim. Sakin oldum ve Bismillahirrahmanirrahim dediğim an geçti ama gerçekten de çok garipti. Ağzından çıkması gerekiyormuş galiba. Şimdi ikinci parta geçiyoruz. Bu sefer bir kadın galiba çünkü çanta vardı. Kadın ya, yüzük müzük var.
Aku ingin menjadi kaya. Darah tumpah aku beri.
Ne?
Jadikan impianku nyata. Amin
Dilek tutuyor ve yere su dökerek yapıyor bunu. Ya kardeşim.
K C.
Lan büyü yapıyor galiba.
Sebagai tempat kemenangan kita.
Ya çok karanlık yerler, bu ne?
Tadi apa?
Ne oluyor oğlum? Ben bir şey görmedim. Ve arkandan dönüp durmuyor sürekli.
Jalan-jalan tempat berteduh. Hmm?
Orada yazıyor ki asla bir yerin altından geçme diyor. Bu da... Geçecek mi gidip? Gerçekten onu, onu yazan şeyi yapacak mısın gerçekten? Kanka yazma diyor, yapma diyor koç, kocaman.
Teduh.
Ulan böyle şeylere inanıyorsun, bir de yapmaman gereken tek şey buradan geçmek. Ve sen de bunu yapıyorsun demek ha. Sen sıçtın oğlum. Sen pis sıçtın yani. Kafayı kaldırsana göreyim ben de yukarıyı önümü. Oo, o ses neydi kanka? O ses ne? Ya bu ne kanka ya? Ne oldu? Ne oldu? Arkanda bir şey var değil mi? Senin notuna şimdi var ya, onu da alıyor bak. Eyvah eyvah. Kafayı kaldırma. O ne lan? Oğlum o neydi lan? Ne oldu? Ay. Ananı satayım. Oğlum. Uf, kalbim duracak şimdi. Lan bir düzgün yürüsen de ananı. Düşüp düşüp duruyor ya. Bir kere düşer. İlerleyemiyor bu arada. İlerleyemiyor bu arada. Oğlum. Geri Sesler çok kötü. Ananı. Oy. Fos. Ya bunun hepsinin sonu böyle mi bitecek gerçekten? Sıçtım yine lan. Allah Allah. Bu gerçek değildir. Bu gerçek değildir benim şahsi fikrim. Siz yine yorumlarda bakalım ne diyeceksiniz, çok merak ediyorum. O yüzden bütün yorumları okuyacağım. Üçüncüye geçelim. Elim ayağım titriyor. Çok kötüyüm. Bu sefer daha fazla odaklanmak istediğim için buradan geçiyorum. Büyük kulaklığa. Evet şu an daha bakayım. Aynen daha iyi duyuyorum. Süper oldu şimdi. Sesi açtım biraz ha. Çok uykusu olan bir insan büyük ihtimal. Çünkü esneme sesleri geliyor. Gözler kapalı. Yatakta güzel pozisyondayız. Tam uyumalık. Ama çıtadan gözler kapanıyor zaten, evet.
Korang for this episode.
Bu ablamızın uykusu gelmiş belli ki. Ne oluyor oğlum?
Okay, for me, I would say it's also true.
Sen uyu ablam en iyisi. Şöyle koy kafayı güzelce. Oh.
Can happen. Okay, Naya, sorry girls.
Sesi biraz daha açacağım, duyamıyorum.
Hmm?
Videoyu kim durdurdu diyor. Evet abiden video çalışıyordu, kendi kendine durdu. Çalışıyordu değil mi? Devam ediyordu yani. Ne oluyor oğlum? İyi misin? Yardım ihtiyacın var mı? Annesi diyor.
Tolong, Mak.
O annesi mi o? O annesi değil. O annesi değil.
Tak boleh gerak.
Hareket edemiyor.
Mak, tolong.
Kanka o senin annen değil. Kötü bir haberim var ama.
Tolong, Mak.
Uuu, çok kötü, bu ne? Simsiyah.
Siapa kau? Asal kau nak mak aku? Siapa kau? Ini mimpi. No, you're not real. No, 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 no.
Oha. Onun... Oh. Oha.
Tolong.
Ne oluyor oğlum eline?
Mak.
Bus. Of.
Ya Allah. Astagfirullahalazim. Astagfirullah.
Videosunu falan şimdi kapat abicim. Oğlum ne yapabilirsin ki böyle bir durumda gerçekten? Kanka dur ya, bir daha bir jumpscare daha yiyeceğiz bence ama.
Auzubillahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah. Betul doa. Allahumma. Allahumma.
Duayı mı bilmiyorsun? Oh. Oo, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bit artık ya. Bit artık lütfen.
Kaki tak agaknya.
Ayaklarımı yıkamayı unuttum, ne alaka kanka? Ya kanka dur ya. Lavuklar uzun uzun yapıyor bir de. Ayak fetişleri video be. <laughs> Bu kadar mı yıkayacaktın? Bunu yıka yapmasan daha iyiydi anasını satayım. Yıkamasan daha iyiydi. iPad uğruna öleceksin şimdi. Cin çarpacak seni iPad uğruna.
Oğlum o ne lan? Yerde mi değil mi? Yerde, tamam. Oğlum yapma, çok korkunç. İliklerime kadar korktum ya bu sefer. Bu video, bu videolar harbiden sıkıntılıymış. <clears throat> Boğazım ağrıdı bağırmaktan, şaka yapmıyorum. <clears throat> Bunu gerçek mi değil mi derseniz karabasan gibi olmasının gerçeklik payı var. Siz de yorumlarda tartışın bakalım. Son videoyu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Gerçek mi yoksa değil mi? Daha fazla korkunç cuma gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.